Sayın milletvekillerimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz, çok kıymetli paşalarımız, baş tacımız şehit ailelerimiz, kahraman gazilerimiz, ilimizin çok kıymetli yöneticileri, iş insanları, hanımefendiler ve efendiler. Öncelikle otuz Ağustos Zafer Bayramımızı içtenlikle kutluyor. Kurtuluş Savaşımızın eşsiz komutanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyoruz. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. bin yetmiş birde başlayan diriliş ve kıyamımız bize bir Anadolu Selçuklu, bir Osmanlı, bir de Türkiye Cumhuriyeti Devleti bahşetmiştir. Dahası dünyaya hakkı ve hukuku haykırmayı, adaleti tesis etmeyi, gözyaşı silmeyi, mağdurların ve mazlumların koruyucusu ve hamisi olmayı nasip etmiştir. Ve Ay Yıldızlı Albayrağın etrafında toplanan, iman ile, ihlas ile, iradesine sahip çıkan, hür ve bağımsız yaşama arzusunu ortaya koyan büyük bir millet refleksiyle ortaya çıkmaktır. İşte bugün aslında buradan vermek istediğimiz mesaj, otuz Ağustos zaferiyle perçinleşen Anadolu'daki hakimiyetimizin ebediyen süreceğidir.